Selamlar dostlar, ben Furkan. Yüzüklerin Efendisi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani Battle for Middle-earth 1 oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, karşımıza Orta Dünya haritası. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizden ufak bir <laughs> beklemenizi rica edeceğim. Hemen şu içeceğimi de açayım ben. Kusura bakmayın. Açmayı unutmuşum. Sizler de içeceklerinizi alabilirsiniz yanınıza. Gayet zevkli oluyor. Ben oyun oynarken genelde içecek içmeyi seviyorum. Video izlerken de yemek artı içecek güzel oluyor bence. Evet, nerede kalmıştık? Öncelikle geçtiğimiz bölümlerde ne yaptık onlardan bahsedeceğim. Ve haritaya şöyle bir genel bir bakış yapacağım. Kim ne halde, kim ne durumda ona bakacağız. Ve birazcık da haritayı gezmek istiyorum ilk başta. Şimdi öncelikle geçtiğimiz bölümde Rivendell'dan yola çıkmıştık. Ayrık Vadi'den ve Moria madenleri tarafından gitmiştik. Öyle istemişti yüzük taşıyıcımız Frodo. Öyle bir karar vermişti. Tabii ki dağ zirvesinden geçmiştik şurada. Burası, şurası da olabilir. Filmi izleyenler bilir bunu. Moria madenlerinde Balrog'la karşılaştık. Ve Balrog'u Gandalf'ımız yendi. Yani yenmesi gerekiyordu açıkçası. Yoksa Gandalf'ı kaybediyorduk ve görevimiz vardı. Başka. Yüzük kardeşliğimiz böyle parlıyor. Haldir'in ordusu var burada ama. Aynen, Yüzük kardeşliği burada bakın. Şeye doğru devam ediyor. Lothlorien'e doğru devam ediyorlar. Galadriel'in mekanı. Burası Mirkwood, Thranduil'in yeri olması gerekiyor. Öyle biliyorum. Ya dağ nerede? Ben burada dağı bulamıyorum. Şurası olabilir mi ya? Şurası olabilir belki. Neyse. Dediğim gibi haritaya bakmak istiyorum birazcık. Bu bölümde Eomer ve 15 Rohirrim adlı grubuyla oynayacağız. Edoras'tan kovulan bir Eomer var biliyorsunuz ki. Böyle de aşağıda ben parmağımla gösteriyorum ama Edoras kısmı var. Edoras sahnesi gözüküyor. Rohan topraklarına Uruklar, Isengard yani Cebelleş oluyorlar. Şey oluyorlar. Bu grupta muhtemelen şeye gidecek. Yüzük Kardeşliğini tutacak. Onları karşılayacak Amon Hen'de. Evet, efsane Amon Hen savaşı var burada. Yani Yüzük Kardeşliği'nin ayrıldığı nokta açıkçası. Yani şöyle bir bakıyorum da yani Frodo neler neler aşmış be arkadaş ya. Şey merak ediyorum, Şair. Bakın Şair. Aa, Gandalf'ın gelişi. Çok güzel yer ya Şair. Şurası var. Biri. Ya buralarda oynasaymışız iyiymiş işte ama tabii çok eski bir oyun olduğu için oraları yapmamışlar. Şair var. Başka önemli bir yer var mı? Rivendell var burada. Rivendell'ı zaten baktık. Isengard var. Saruman burada güçleniyor. Helm's Deep var. Efsane bir Helm's Deep savunması bizleri bekliyor olacak. Burası ne? Burayı bilmiyoruz. Minas Tirith var. Tabii ki Minas Tirith'i savunacağız. Ve tabii ki Osgiliath. Batı Osgiliath, Doğu Osgiliath şeklinde. İmrahil var burada da. Evet. Burada da şeyler var. Kötü adamlar. Yani kötü insan, kötü tarafı seçmiş insanlar var. Ve tabii ki Yanardağ. Bu da Barad-dûr. Sauron'un gözü. Evet. Çok fazla tutmak istemiyorum. 4 dakika olmuş. Hemen bölümümüze geçelim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Giriş yapalım. Rohan topraklarında.
Rohan lies at the center of Middle-earth.
Dinleyelim Gandalf'ı, sonra devam edelim.
These horselands have long been the site of war and conflict, but its people now seek peace and freedom.
Bu arada abone olarak çok büyük bir destek vermiş olabilirsiniz.
We must be prepared for war.
Bilginiz olsun. Destek vermek isteyenler için de söylüyorum.
Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Sohbet edebiliriz.
At work that trouble our king and plague these lands.
Yorumlarda Orta Dünya hakkında konuşabiliriz.
Keep these lands safe.
Ya Orta Dünya kanalı değiliz. Öncelikle onu söyleyeyim. Farklı farklı oyunlar da gelecek. Biz bir ekibiz arkadaşlar. O ekip çerçevesinde oyunlar da gelecek. Sadece Orta Dünya'dan değil ama Orta Dünya'dan çok fazla oyunum var elimde. Hepsini de oynayacağım ki online maçlar da yapacağız. Onun bilgisini vereyim size. Hemen şuraya bir savunma kulelerimi istiyorum ben açıkçası ama saldırırlarsa diye hemen öncelikle şunu alayım. Ben ordularıma genelde sayı veriyorum. Bakın bir bir olarak konumlandırdım. Sayı vermek daha çok hoşuma gidiyor benim.
Go with haste!
We'll join you in your fight against
These creatures. Follow my lead!
Bu peasantları kullanmıyorum ben. Bu peasantlar yer kaplamasın.
Protect the tower! Let us hunt some orc!
Hemen ben şeyden gitmeyi seviyorum. Şuraya şunu bir yapalım.
Now is the hour! We ride!
Atlı oynamayı seviyorum genelde Rohan'ı.
Here! Follow my lead!
Okçularını genelde Helm's Deep Savaşı'nda kullanacağım sadece.
Away!
Bilginiz olsun.
Keep these lands safe! We ride! Keep these lands safe! Follow my lead!
Bu arada hani benim nickim Swayze arkadaşlar.
Here! We ride!
Öncelikle bilginiz olsun.
These abominations must be destroyed. Go with haste!
Hani Steam'den falan eklemek isterseniz konuk grubumuza gelebilirsiniz.
Let us hunt some orc! Keep these lands safe!
Ayrıca ikinci kanalımız var. Ana kanalımız bu ikinci kanal olarak geçiyor.
Set forth!
Ana kanalımızda ARM ekip olarak
Go with haste! Here!
kullanıyoruz. Hani hesabımız var YouTube'da.
Keep these lands safe! We ride!
Onu da bulabilirsiniz açıkçası.
Keep these lands safe! Strike swiftly! Slay them all!
Bilginiz olsun.
Now is the hour! We ride! Ride!
Şu Eomer'i hemen şey yapmamız lazım.
Come together, my friends!
Bunlar ölecekler herhalde ya. Neyse ölsünler, önemli değil.
Now is the hour! Purge them from these lands!
Önemli değil o kadar. Şuraya bir tane Rohan Stable istiyorum. Okçu basmak için ve buraya da zırh binası istiyorum. Bu zırh binası mı diyor? Adam basma binası.
We must defend our country!
Zırh binası yok mu?
Be on guard!
Daha açılmadı galiba.
Rohirrim! Here!
Açılmamış olabilir.
Now is the hour!
Ve bütün bölgeleri ben harita açmayı çok seviyorum oyunda.
Now is the hour! Let us hunt some orcs!
Bütün bölgeleri açmak isterim.
Use the stables now! Go with haste! Go with haste!
Hani öyle pat diye bitirmem. Hızlı hızlı oynanış yapmıyoruz burada.
Set forth! Here!
Arkadaşlar bilginiz olsun.
A darkness covers our land.
Genelde bütün bölgeleri alıp öyle bitirmek isterim.
The enemy is near.
Bakın mesela ana base'leri burada.
Set forth! Away!
Şöyle bir şey yapalım.
Strike swiftly!
Mesela burayı bir alalım.
To Lord and land!
Bu arada hani ben bir Orta Dünya hayranıyım açıkçası.
We ride! Stay sharp! Prepare for battle!
Hani direkt ondan da başlamamdan anlamışsınızdır.
Away! Follow my lead! We ride!
Seviyorum ya.
Keep these lands safe!
Orta Dünya'yı aşırı fazla seviyorum. Filmin de hayranıyım. En az senede bir kere izlerim.
Now is the hour! We ride!
Ortalama.
Go with haste!
Ortalama bir senede bir kere izlerim yani.
Follow my lead!
Eomer'i 3 seviye yapmak istiyorum çünkü çok para kazanıyor burada. Para geliyor açıkçası.
Attack the fiends!
We must defend our country. We ride!
Tamam.
Follow my lead!
Şurada bir...
Our people will need us.
Aynen, muhtemelen daha açılmadı ya.
Rohan must stand.
Şöyle bir can yenilemeye götürelim adamlarımızı. Bu ele geçirdiğim yerlere de şey kuruyorum ben genelde.
Men of the Riddermark!
Kule ki buraları almasınlar.
We are here to protect our lands.
Now is the hour!
Evet.
Be on guard.
Let us hunt some orc! Strike swiftly!
Our lands are under siege!
Şöyle bir yapalım. Tabii ki. Şu an bir tane yeter. Ekonomimi ona göre harcamak istiyorum. Burada bir yerde para binası yok değil mi? Yok.
Now is the hour!
We are here to protect our lands.
Strike swiftly!
The enemy is upon us, men!
Wretched creatures!
Tamam.
Keep these lands safe!
Binamızı kurtardık.
Follow my lead!
Şuradan bir özellik açalım. Peasant'ı açsak mı ya?
Here! Set forth!
Tabii ki böyle hani bunların da güçlenmesini
We are here to protect our land.
We ride!
sağlıyoruz ama böyle daha zevkli oluyor açıkçası.
Keep these lands safe!
Ben böyle de seviyorum.
Our people will need us!
Şöyle birazcık daha basalım. En azından fullleyelim. Bakın command puanımız var burada. O puanı fullleyelim. Öyle istiyorum. Hani bir sonrakinde sıkıntı çekmeyelim.
We are here to
We've improved the
Men of the
protect our
command any troops.
Riddermark!
lands.
Men of the Riddermark!
Tamam, daha fazla basamıyoruz, anlaşıldı.
We must defend our country!
Bitirebiliriz. Ortalamada 10 dakika olmuş.
Keep these lands safe!
Tabii ki videoyu bitirmeyeceğim.
Follow my lead! Away! Prepare for battle!
Hey, it's the enemy! They're here!
Go with haste! Away! Away!
Şöyle yapacağım.
Purge them from these lands!
Gather your run them to the ground.
İkiye ayırdım grubu. Şöyle canla verdim.
Strike them down!
Punish these enemies of Rohan.
Şöyle yapacağız ki kusura bakmayın, arada sırada elim mikrofona çarpıyor.
Punish these enemies of Rohan.
Bir bölüm daha akarız ya. Bir bölüm daha bakalım bizleri neler bekliyor.
Hold your ranks!
Take your spears into them.
They are gone from these lands!
Hold your ranks!
They're attacking!
Güzel. Evet. Hemen bir total skora bakalım. 12.000, 14.000, 15.000, 16.000, 17.400, 18.400. Güzel. Güzel, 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 güzel. Artı bir puan da, power puan da aldık. Her haritanın kendine özel şeyi var.
The elven city of Lothlorien has long been a land of peace and beauty.
Bakın. Goblinler bizi burada takip etti Lothlorien'de.
It is now threatened by the...
Galadriel'in mekanını bakalım ne olmuş. Tabii ki filmde böyle bir şey yok ama ufak bir şey koymuşlar böyle. Ana görev olarak geçiyor bu.
The enemy breached the northwest perimeter.
Quickly!
Run!
We must get to Lothlorien.
They are upon us!
Güya bizi takip etmişler. Öyle bir şey diyebiliriz. Hemen tekrardan burada
We will win
They make nothing of this day. Keep moving.
şöyle
Stinking creature, prepare yourself! To the abyss!
We have word orcs are violating our forest.
We must be ready.
We must destroy their mills and protect the forest.
Another.
They haven't seen me angry yet.
The enemy is upon us.
Here! Over here! My heart
Our forces are under
şöyle
thirsts for battle.
attack!
yapacağım.
Sound the war trumpet. Ready your weapons. Hurry!
Keep up the attack!
Hearken to me. Go now!
Bunu okçu olarak kullanacağım Haldir'i.
This way!
Hayır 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 hayır.
We must stay together. Attack!
Paralar gitti.
What are we waiting for? I stand ready.
Can I have some bacon? Can I have some bacon?
Tremble before my axe. Prepare yourself!
Vallahi paralar gitti.
Follow me!
Neyse, parayla çok işimiz var mı bilmiyorum bu bölümde
We must not fail!
We must stay together.
açıkçası.
The enemy has grown stronger. Kill them all!
Tamam.
Take cover! Over here! I'll get there soon enough. Quickly!
Güzel.
Ha ha! I'll get there soon enough.
Arkadaşlar bu arada facecam isterseniz
You
They will not get past me.
facecam'de açabiliriz ilerleyen zamanlarda. Canlı yayın da isterseniz canlı yayın da yapabiliriz.
And another.
Bilginiz olsun.
This one's about to fall.
They will not get past me.
Yine şunları şöyle yapacağım ben.
Drive them back! You shall find that my size matters not.
Tamam.
Leave none standing!
I think I show potential.
We must act quickly!
Buradan devam edelim bakalım.
Foul creature!
Şunu bir alın.
Follow me! Kill them all! Hold your ground!
Eş zamanlı ilerlemeyi şey yapıyorum ki
How many more armies must we face?
This is for the Shire.
We must act quickly!
sıkıntı yaşamayalım diye.
Go now!
Birleşebileceğim mi ben buradan?
Hurry!
Yok.
Make haste! We must go! Make haste!
Tamam, ben buradaki köprüden girerim bunlarla.
You shall find that my size matters not.
Şunlar birazcık
Gondor must stand.
Stay alert!
I will heal them.
şöyle yapsak.
You shall find that my size matters not.
Oğlum Legolas nerede lan?
For Mirkwood.
It's the enemy! Take cover, men!
This one is mine. I will not take long.
Let this be a lesson to you!
The enemy has grown stronger.
Tamam. Şurada bir save almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Çünkü bilmiyorum nereden ne gelecek. O yüzden save alalım arkadaşlar. Save ala ala gidelim. Sıkıntı yok.
What are we waiting for?
The enemy is upon us, men!
Come and let me carve you. You are an ugly one.
Hiç sıkıntı yok.
I shall wait. This way!
Breathe your last breath.
Our forces are under attack!
I will end you.
I shall wait.
I will not take long.
Şöyle.
Wait a moment.
Şu arkadaki yan görevi de alalım.
I shall lead you.
Another.
Prepare yourself!
Bunlar burada beklesin.
Their stench of evil must end here.
Abi örümcekler ne vuruyor lan?
It's the enemy! Take cover, men!
Vallahi ya.
I think I need a nap.
Die, you miserable creature! Break off the fight! March order!
Tamam, bütün lumber millleri aldık.
Rally again! Warriors advance! Come with me! March order!
Bu arada çok güzel oyunlar da gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun.
Come with me!
Ready or Not gibi şimdiden haber vereyim.
I will not take long.
We must move!
I will end you.
Prepare yourself!
They have attacked!
Make haste! Quickly now!
Ready or Not gibi oyunlar gelecek açıkçası.
I will not take long. I will not take long.
We must counter this evil!
We must not fail!
Şöyle bir birleşelim ya.
The gods are to my liking. Do not show them fear!
Yet another!
Get away!
They're attacking!
I shall chop you like kindling. Ready your weapons!
Siz şuna bir saldırın.
Keep up the attack!
Do not show them fear!
Neyse siz şuna saldırın bir.
By the blood of Gondor!
Kral var.
Prepare yourself!
Bakın. Şöyle yapacağım.
Let us prepare for this war.
Krallara 1 vereceğim.
Well, let them come.
Keep out of sight.
Şunlara
I think I show potential!
Hobbits must stick together.
2 vereceğim.
I stand ready.
1.
Our homes must be defended.
3. Bunlar burada bir kalsın.
Our forces are under attack!
Paraları topluyorlar lan şerefsizler.
Keep your senses alert now.
Follow me! Must we always be running? Quickly! Quickly!
Abi ne çok para var lan.
This one's mine! Black blood will flow.
Vallahi ne çok para var etrafta. Olsun, hepsini alacağım.
The enemy is upon us, men!
These odds are to my liking. I could use a bit.
Şuna bak ya.
Prepare yourself!
Hurry up!
Moria goblins come from the north.
Must we always be running? I shall lead you.
Oğlum. Prepare to attack Moria Goblinler diyor.
I shall lead you. Prepare yourself!
Goblins approach the northwest bridge.
Our homes must be defended.
Assemble your troops and
Keep
Hurry, elves of the
prepare
your senses
woods.
for the assault.
alert now. This way!
The enemy is upon us, men!
My heart thirsts for battle.
We should never have come here. Maintain your balance.
Be on your guard! They will not yield!
The enemy is upon us.
Stay together! Step back! Begone!
Şöyle bir temizleyelim mi?
They have attacked!
İyi olur. Tamam. Bunlar ne yapıyor burada?
My heart thirsts for battle.
Cave trolls come from the north.
Oo.
Make ready, archers. Elven warriors.
I stand ready.
They will not get past me. He shall not see daybreak.
This one's about to fall.
Hit the enemy! Take cover, men!
This one's about to fall. There is little time! Make haste! We must act quickly!
We must not fail.
Their stench of evil must end here.
Fight valiantly, elves.
They have attacked!
The enemy breached the northwest perimeter.
Go forward.
Send reinforcements now.
I stand ready. I shall enjoy this.
Goblins approach the northwest bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
Çok güzel.
Dare to pull me from battle?
Ne diyor? Northwest.
We must act quickly!
We must not fail.
The enemy is upon us.
Fight on! Hold your ground!
Our forces are under attack!
Stay together!
Drive back these foul creatures.
Abi paket ediyorlar.
We must stay together. We must fight! Fear not!
Maintain your balance.
Ve benim ordum kalmadı.
They are no match.
Hold your ground!
Fight with courage!
They have attacked!
They chip like fine stone.
Your time is over! Rally together!
Harbi benim ordum kalmadı.
Hold them at bay!
Ordu basamıyor muyum ben?
Tell me again why I came. Come on!
Stay focused, elves.
They have attacked!
Can I have some bacon? Come on!
We must be ready.
Goblins approach the West Bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
West burası mı olur lan?
I think I need a nap. All right.
Peki benim Galadriel'im nerede abi? Bu map'i oynuyorsam benim Galadriel'i almam lazım.
Come on! This way! Follow me! Can I have some bacon?
There they are. What should we do?
We cannot falter.
Ananı avradını.
Hold your fire.
They have attacked!
Hemen geliyorum arkadaşlar.
We must stay together.
Be watchful for the enemy. The enemy is upon us.
Find your courage! Hearken to me.
It's the enemy! Take cover, men!
Tamam. Geldim arkadaşlar.
Hurry!
Elven warriors.
Goblin Upper Northwest Bridge. Assault.
The
Yan görev bu. Tamam.
trolls and goblins are planning one final attack.
Final attack.
I think I need a nap. Quickly!
We must stay together. Wild creature,
We must protect the woods.
A pint would be good right about now.
to the abyss! We must not fail!
They're attacking!
We must act quickly!
Şimdi şöyle.
I have this one. Stay focused, elves.
They haven't seen me angry yet.
Prepare yourself!
Abi.
We must stay together.
Bu ne?
Filthy beast.
I shall keep them at bay!
They have attacked!
Lan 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 lan. Ata binme, ata binme. Yanlış yanlış yanlış.
Stand ready.
Şu özelliğiyle karıştırdım ya.
Stand ready.
My time grows short.
Right! Right!
Madem aldık koştur lan.
Right!
Filthy beast.
We must counter this evil!
Tamam. Hallettik hallettik hallettik.
The gods are to my liking.
Our forces are under attack!
Sen atla bakalım şuraya. Sen de bir atlan in Gri Gandalf. Heh.
Lothlorien has been spared. The elven healers will bind your wounds and restore you.
Güzel. Sıkıntı çekmeden hallettik. İyi, güzel bölüm oldu ya. Lady Galadriel'in mekanını da savunmuş olduk. Tabi bunları geri yolladık. Onlar paket oldu.
The innocent people of Rohan must be defended.
Şimdi Rohan'ın insanlarını bir sonraki bölüm kurtarmaya devam edeceğiz. Şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Evet, Yüzük Kardeşliği tekrardan yola çıktı. Nehirden böyle. Bakın sol altta da gözüktüğü gibi. Lady Galadriel yolcu etti. Ve buraya kadar geldiler. Amon Hen'e ilerleyecekler. Bakın burada da Lurtz'un ordusu. Gördüğünüz gibi yolda Amon Hen'de birleşecekler. Saruman da yolda. Yüzüğü arıyor açıkçası. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Diğer kanalımıza da gelmeyi unutmazsanız sevinirim. Eğer online oynamak isterseniz de benimle beraber bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda her zaman bakıyorum. Yani her yoruma cevap veririm. Sıkıntı yok. Online'le beraber girebiliriz. Biz zaten Mustafa abiyle oynuyoruz. Ama bunun ikincisini oynuyoruz. Bilginiz olsun. İkinci oyununu oynuyoruz. Bilginiz olsun. O yüzden ikiyi oynayabiliriz yani online bir şekilde. Bilginiz olsun. O yüzden söylüyorum. Teşekkür ederim şimdiden. En büyük desteğiniz kanala abone olmak. Tekrardan söyleyeyim. Teşekkürler. Hoşça kalın.